Merhaba arkadaşlar, yeni video daha karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi koyunun biri doğurdu. Ama ne kuzu doğurdu. Koyun herhalde ikinciye yattı, şimdi bir daha yattı. Rahatsız etmek de istemiyorum. İnanın kuzusu bir aylık kuzu kadar büyük. Şöyle kocaman bir kuzu doğurdu. Bakın şöyle. Bunu temizledik, kafasını yıkadık. Koyun sanırım ikinciye yattı arkadaşlar. İkinciye doğuracak herhalde. Kangal koyun. Yani kaderimize kangal koyunlarımız hep ikiz doğuruyor. Allah'a şükürler olsun. Geçen sene öyleydi. Bu sene yine kısır koyunlar içine aldık. Gebeleri ayırdık. Bakın bu da gebeydi. Birinciyi çıkarttık. Kuzunun sağlığı, sıhhati şu an yerinde. Koyun ikinciye yattı. Yani bakın sancı var hayvanda. Benim de ürküyor biraz. Şöyle kuzu bu. Diğer kangal koyunumuz var. Şu kırkılmış koyunlar içinde. O da gebeydi. Onu da buraya aldım. Yani kuzu gayet sağlıklı. Şu an içinden çıkacağım. Sanırım koyun ikinciye hamile, ikinciye doğuracak. Bakalım arkadaşlar. Hayvanları ürkütmeyelim. Devamını çekeceğim birazdan. Arkadaşlar kuzu ayağa kalktı. İkinci yokmuş. Koyun ıkındı falan, biz baktık. İkinci yavru yok, tek doğurmuş. Kuzu ayağa kalktı şimdi. Annesini de emiyor. İlk başta da koyun sahip çıkmadı. Yatıyordu, kalkıyordu, ıkınıyordu. Dedik bir tane daha var sanırım. Ikınıyor, ıkınıyor, bir şey çıkmıyor. Biz de yatırdık, el attık, baktık. İkinci yok. Tek yavru. Bir hayırlısıyla sağlıklı, sıhhatli bir tane yavrumuz oldu. Yavrunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar, maşallah. Bakın arkadaşlar şimdi bunların da besdeki hayvanların da bazılarının boynuzu uzamış. Böyle görüyorsunuz. Gözüne gitmiş. Onun da boynuzunu kestik. Boynuz kesme teliyle kestik arkadaşlar. Hayvanlar artık boynuz gözüne girmiş. Yara spreyi sıktık. Yani boynuzlu mal aldığınızda devamlı takip edin. Çünkü boynuzlu mal aldığınızda dikkat edin arkadaşlar. Çünkü devamlı boynuz gözüne gelen hayvanlar oluyor yani. Sonuçta 200-300 tane hayvan illa çıkıyor. Şöyle bakın, hayvanı rahatlattık. Çünkü o gözüne gelmiş, gözünü sıyırmış, hayvanın sıkıntısını yapıyor yani. Sıkıntı yapıyor hayvana. Gözüne geliyor. Şimdi bak hayvan rahatladı. Yani bu aklınızda olsun. Çünkü bakın şöyle boynuzlar, kıvrık boynuz. Bu hayvanın gözüne geliyor. Bakın bunlar uzak ama bazıları daha yakından gidiyor. Mesela bir tane daha kestik. Bir tane boynuzlu rahat, bir tanesi yine gözüne gelmiş. Onu da kestik. Aynı şekilde kıvrımlı boynuz. Bu da böyle yaptığımız bir işlem. Bilginiz olsun yani. Bunlar böyle işte aklıma geldikçe parça parça çekeceğim.
Arkadaşlar kestiğimiz boynuz şöyle bakın, hayvanın ucunu daha önceden kesmişler sanırım. Büyüyünce de kalan kısmı hayvanın gözüne gelmiş. Şöyle kestiğimiz boynuz teli de burada. Şöyle. Yani bu boynuz teli ekstra bir şey değil. Bildiğimiz bisikletçilerde fren teli var ya arkadaşlar, onlara kesiyorsunuz. Onu böyle ben kelpedenlere falan doladım. O şekilde. Bizim Ali kesti. Bakın kan ter içinde kaldı. Biz tuttuk hayvanı. Boynuz parçaları da buralardaydı ama. Bu da bir iş. Yani dikkat edilmesi gereken önemli bir iş yani arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü bunlar da sonuçta canlı. Gözümüze ufacık bir çapak kaçsın. Bir sinek kaçsın. Ne yemek yiyebiliyoruz ne bir şey yapabiliyoruz. Düşünün hayvanın boynuzu gözüne gidiyor. Bu hayvan nasıl yemeyecek? Sıkıntı, stres. Yani boynuzlu hayvanlarınızı böyle bir aldığınızda bir takip edin. Boynuzu gözüne girme ihtimali olanları, girenleri direktmen hemen bisikletçiden gidin bir fren tel alın. Eski yani, sıfır almanıza gerek yok. Kullanılmış adam oraya atıyor. 3-5 kuruş verin alın yani. Bakın bir tane de beyaz var, bakın şöyle. Bakın şöyle. Görüyorsunuz bakın. Bu gözünü sıyırıyor bakın, üstüne gitmiş, görüyor musunuz arkadaşlar? Ha, mesela bu da kesilmesi gerekiyor. Bunu da haftaya kesek. Ali bu beyazı da haftaya keselim ha. Boynuzu gözünün üstünden geçmiş de. Kalın geldikçe bakın, kalın tarafı geldikçe bunun aynı şekilde rahatsız edecek. Bunu da haftaya keseriz arkadaşlar. Bakın şöyle kıvrımlı boynuzlar. Çok riskli. Hayvanın gözüne geliyor. Hayvan aynı üstten düz göremiyor. Alttan böyle kafasını havaya kaldırıp da görüyor. Ya işte böyle işler var arkadaşlar işte. Hayvancılıkta böyle boynuzlu hayvanlarda, mor hayvanda, bembeyaz hayvanda bu şekilde boynuz kesmeniz gerekiyor. Yani gözüne gittiği için. Bunu da bir bilgi olarak verelim dedim yani. Evet, hayvanların akşam yemeğini döküyoruz. Ben buradan veriyorum. Heh. Bakın akşam yemeğini döküyoruz hayvanların. Hemen taarruza geçiyorlar arkadaşlar. Yerlerini ayarladık. İlla içinde tek tük yemeyen oluyor. Onları da Onları da hemen tespit ediyoruz. İnnesini ilacını bakın. Ali dökerken arkasına dolanıyorlar. Nereye dökse oraya giden hayvanlar var. Bazı hayvanlar o nereye gidiyor oraya gidiyor. O nereye gidiyor oraya gidiyor. Bakın boynuzunu kestiğimizde kuyruğun ucu beyaz olan hayvanlar rahatladı ya. Bu da benim yeğenim Göktuğ. Geleceğin tüccarı. Küçük başçısı. Koyunları çok seviyor benim yeğenim. Değil mi Göktuğ? Koyunları çok seviyorsun değil mi?
İnekleri.
Evet, koyunlar çok seviyor da bunların içine girmeye korkuyor arkadaşlar. Bunlar vuruyor çünkü. Oynuyor gibi yapıp vuruyorlar. Ya bizi de vuruyorlar da biz yine o kadar etkilemiyoruz da. Göktuğ çok etkileniyor. Değil mi Göktuğ?
Böyle bir beyaz.
Bakın arkadaşlar bunlar da yem döküyoruz. Yem saati. Burada da koyunumuz ikizi bekledik. Doğurmadı. Tek doğurdu. Buranın da yem dökeceğiz. Kuzu emdi. Tamam. Emmesi memmesi 10 numara. Yani şu an yem yemeyen yok. Yemlerini arttırıyoruz kademe olarak. Şu an dediğim gibi 1 kilo 250 gram ama 1 kilo 350 ya 400 gram yapacağız. Yani hayvanları maşallah görüyorsunuz arkadaşlar. Kalıp oturdu. Ayaklandılar. Küçüklerini de ayırdı. Küçükler de artık ezilmiyor. Hepsi bir kalem oldu hemen hemen. Tabii içinde 3-5 tane yine kısası falan oluyor da. O da oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi hepsini bir tarafa ayırırsak bu sefer öbür taraf sık oluyor. O yüzden ona elimizden geldiğince bir ayar veriyoruz. Yani hayvan kısa ama öbürlerine güç yetiriyor. Mesela o hayvanı bırakıyorum ama çok ezilen hayvanları mutlaka ayırmamız lazım. Bazı hayvan var misal iri ama hayvan eziliyor, zayıf kalmış. Onları da ayırıyoruz mesela. İlla bu hayvan boylu şöyle böyle değil. Yani bunlar ne kadar inekler kadar olmasa da boynuzlu olduğundan biraz, yani nasıl diyeyim size şimdi, belki besi yapan arkadaşlar vardır. Adamın 50 malın içinde 2 tane boynuzu var. 2 tane boynuzlu bir tekneyi zapt ediyor yani. Biri bir tarafta, biri bir tarafta. Öbür geriye kalan 48 mal diğer yerde yemeye çalışıyor. O iki mal karnını doyuracak da o şekilde. Şimdi bunların da bazıları boynuzları çok ahlaksız oluyor. Yani birbirlerine vuruyorlar yani.
İkiz beklerken tek doğurdu arkadaşlar. İkiz beklerken tek doğurdu. Diğeri de sancısıymış. Eşini atmış sancısı daha doğrusu. İyi, fena değil koyunumuz. Buna da Gentador vuruyorsun. Şimdi koyun kuzladığı zaman koyuna Gentador, kuzusuna da Yeldif vuruyorsunuz arkadaşlar. Kuzu doğar doğmaz ağzına sıksanız 1 gram yeter. Koyuna da direktmen Gentador vurmanız lazım. O da rahme iyi gelen bir antibiyotik. Yani rahmini hemen hayvan topluyor, rahatlatıyor yani. Evet, kuzumuz da maşallah. Şöyle. Olsun, tek kuzu doğurdu. Güzel ayaklı, boylu kuzu. Memnunum yani. İkiz doğurmasına iyidir. İkiz kuzu biz besiciyiz, bize sıkıntı oluyor. Tek doğursun. Baksın yani. Tek doğursun, kendi baksın. Biz yemini memini veriyoruz. Öbür türlü iki doğuruyor, birini alıyor, birini almıyor. Bu sefer zaten bir sürü iş var. Onun için öbür kuzuyla uğraşırken o kuzuyu da şey yapıyoruz. İkisi de ölüyor kuzu. O yüzden tek kuzu kafamız rahat oluyor. Hamdolsun. Güzel bir kuzu doğurdu. İyi. Bunlar da yemesi güzel. Bunlara dün ekstradan bir daha ciğer destekleyici vitamin vurdum. Bunlar içinde zayıf olanlara, yaşlı olanlara hepsine ciğer destekleyici vitamin, bir de <coughs> antibiyotik girdim hepsi arkadaşlar. Makrobil vurdum. Çünkü daha önce flörken vurmuştum geldiklerinde, bir de makrobil vurdum. Çok zayıf olanlara, çok güçsüz olanlara bir de makrobilin yanında ciğer destekleyici vitamin.
Yeni gelenlere diyor.
Evet. Çok iyi oldu. Evet. Burası da gayet iyi. Burada şimdi bir tane başka bir tane siyah yemiyor. Burası da güzel. Fena değil. Yemeleri iyi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.